Aşağı yukarı 28 yıldır Farab Hastanesi'ne hizmet veriyorum. İnsanlar da gayet memnun. Hatta diyorlar ki yapandan edenden Allah razı olsun. Bizi gelip serviste tırak ediyorsun. insanlara hizmet veriyorsun. Gayet insanlar memnun bizden yani. Biz de elimizden geleni yani yapıyoruz. Garibanlara da ücretsiz trakımız da vardır servislerde. Bize gariban hastalar geliyor. Ücreti parası yok. Onlara da güzellik yapıyoruz. Hemşeriler diyor mesela. Diyor ki işte abi bu fakirdir. Olsun burada bizden olsun. Kadın hastalar genelde az oluyor. Bir ay, bir buçuk ay yatanlar var. Bunlar yapıyor. kanser hastalarını mesela genelde makineye vuruyorum. Bunlara ki sonradan saçınız çıkacaktır. Hiç canınızı sıkmayın. Bazıları moral bozukluğuna kapılıyor. Diyorum onlara ki canınızı sıkmayın. Saçınız tekrar çıkacaktır. Moral veriyorum onlara. Eskiden ekibim vardı. O ekip bu korona dolayısıyla dağıldı. Şu anda tek şey kendim yapıyorum. Sadece sağlıklık elemanı bulamıyorum. Burada hizmet verdikten sonra saat dörtten sonra servise çıkıyorum. Bayağı da yoruluyorum tabii. Ama yapacak da bir şey yok. Bu insanları tırak etmek lazım.